Hepinize merhaba, ben Kaan. Evet, bugün e, Arduino ile kayan yazı devresi yaptım. Malzemeleri açıklayayım size. Bir tane Arduino Uno, bir tane breadboard, potansiyometre, bakalım kaç K'lık. Büyük ihtimal on K'lık diye düşünüyorum. Şey pardon, on K'lık diyorum. iki yüz elli K'lıkmış. Bir tane de L C D ekran. Şimdi burada nasıl yaptım açıklayayım. Ee, G N D pinli breadboard'un eksi ucuna, V C C pinini artı ucuna bağladım. Burada, e, son kontrastı potansiyometremizin orta ucuna bağladım. Burada yani, e, sinyal ucuna diyebiliyorum. Bakayım. Evet. Yazmaç seçmeyi de on ikinci pine, R S'yi de, R S'nin ne olduğunu da biliyorsunuz. Yazma ve sil, okuma ve yazma. Yazma ve silme diyecektim. Okuma ve ya-, okuma ve yazma. Bunu da eksiye aldım. E'yi, E de etkinleştirme. Burada her zamanki işte mantık gibi. Nasıl mesela? Ee, demin biz videoda Arduino ile, e, L C D ekran kullanımı yapmıştık. Bu da aynı işte. Burada da yine aynı şekilde D B, D B dördü beşinci pine, D B beşi dördüncü pine bağladık. D B altıyı dur başlama, heh, D B dördü beşe, şey D B beş diyorum, D B dördü beş, D B beşi dörde, üçe ve ikiye bağladık. Sonra L E D anodunu, bir saniye. Heh. Sonra L E D anodunu artıya bağladım.
Bu L E D katotu da eksiye bağladım. Şimdi burada da ben kodlarını yazdım. Arkadaşlar burada Arduino devreleri, Instagram, YouTube diye yazdım. Ee, yanlış anlamayın arkadaşlar. Ee, bir, bir tane daha YouTube kanalı açmadım. Bu Arduino devreleri Instagram'da var. YouTube yine aynı. Bizim Kaan T V kanalını kullanıyoruz. Burada şimdi kod, kodumuzu ne olarak yazdığımızı söyleyeyim. Kare include küçüktür liquid crystal nokta h büyüktür. İkinci satırı boşluk bıraktım. Üçüncü satıra liquid crystal L C D parantez içinde on iki, on bir, beş, dört, üç, iki diye yazdım. Sonra geldim bir dördüncü satırı boşluk bıraktım. Void setup yazdım. Parantezi açtım, kapadım. Ee, süslü parantez yaptım. Buraya da komutumu yazdım. Dedim ki set up the L C D numbers of columns and rows yazdım buraya. Yani bur burada dediği de sanırım L C D L C D ekranın satır numarasını girdik. Burada L C D bir, L C D begin on altı virgül iki yaptım. Print a message to, to the L C D yaptım. Sonra void setup'ın döngüsüyle işini bitirdim. Char message, e, şu ne olduğunu bilmiyorum da buna da parantez diyelim. Parantez dört, parantez kapattım, boşluk bıraktım. Parantez on altı, parantez kapattım eşittir. Süslü parantez, tırnak içerisine Arduino virgül, devreleri virgül, Instagram virgül, YouTube yazdım. Sonra int a, int a eşittir sıfır noktalı virgül yaptım. Sonra geldim void loop'a. Void loop'ta the for int j eşittir sıfır tırnak, e, noktalı virgül j küçüktür dört noktalı virgül j artı artı yaptım. Yani buradan for, for döngüsüne girdim. Nasıl yaptım? Yani niye ben for döngüsüne girdim onu da ben hatırlamıyorum da. Yani for döngüsüne girdim. Burada int dediğimde yani niçin girdim? Burada dedim ki e, sıfırdan dörde kadar artsın.
dedim. If a eşittir eşit eşit sıfır yaptım. Buradan da void loop'u tekrar açtım. If a eşittir eşit eşit sıfır süslü parantez for parantez int i eşittir sıfır noktalı virgül i küçüktür on altı i artı artı. Yani burada dememin sebebi şu. E, for döngüsünde sıfırdan on altıya kadar artsın dedim. Sonra paran, süslü parantez yaptım. L C D nokta set cursor i virgül sıfır sıfır parantezi kapadım. Nokta şey e, noktalı virgül yaptım. L C D print message parantez j parantez parantezi kapattım. Delay üç bin dedim. L C D set cursor i virgül sıfır, yani öyle bir şeyler yaptım. Sonra buradaki tüm komutların işlemlerini bitirdim. Süslü parantezi de koydum. Şimdi buradan simülasyonumuzu başlatalım. Şimdi simülasyonumuz başladı. Burada diyor ki Arduino devre Arduino devreleri Instagram Instagram YouTube diyor. Burada zaten dediğini maksimum değer yirmi yirmi nokta sıfır miliamper iken arka aydınlatma L E D'in geçen akım iki nokta iki nokta nerede çıktı? yirmi üç nokta yedi K A kilo amper olur dedi. Yani bunu yaptım. Ben bunları nereden buldum? Ee, ben bunları şey yapacağım. Adını sen söyleyeyim. Payla bir bakalım paylaşayım, paylaştım. Ee, ben bunların şey yapacağım. Kodlarını da hatta kopyalayayım. Ben buradan. Kodları kopyaladım. Ben buradan Word dosyasına şey yapacağım. Word'den direkt Google Drive'e ekleyeceğim. Google Drive'dan direkt şey yapacağım. Bağlantıyı kopyalayıp orada şey yapacağım. Ee, bu kadar. Şimdi bu videoluk bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.